Dünyada herkes Buse'den küser, ben Buse'den küsmem. Bazı kişiler beni yarım bıraktığı zaman beni Buse tamamladı. O yüzden Buse'nin ben asla hakkını hiç ödeyemem.
Etmem falan demiş ama ya gerçekten ben de yani cellatla olan dostluğumu asla bitirmem. Kişi, şahıs, ordu kim gelse gel- gelirse gelsin ben cellatla olan dostluğumu bitirmem çünkü
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Sarı güneş gibi beni yaktın. Sana taktım, eridim, aktım. Mami sensiz bıktım, usandım. Bunaldım, sensiz bunaldım. Düştü gülüşüne, indi yüreğime.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Yanımızda gezemeyecek insanlar profilimizde geziyor. Gizlice hayran, sinsice düşmansınız ha.
Dal dal doma, dal dal ушел. Dal dal ушел.
Direkt san bana rak trap geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ve
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.
Hayırdır?
Kim sana bu kadar güzel ol dedi.
Bana mı?
Yok bana.
Sana mı?
Ya sen ne şapşal adamsın. Tabii ki de sana.
Ne?
Okey lan.
Okey mi?
Evet, okey lan.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Bakar gözlerim, bilmem kimi sarar ellerim.